Ha, dereceli atamıyordum, doğru. Merhaba arkadaşlar, mikrofon var mı?
Aleykümselam.
Selam vermedim ki kanka.
Sen yanlış gördün, öyle bir şey
Ben de
Var.
yok.
aleykümselam dedim.
Başka mikrofon olan var mı? Başka mikrofon olan var mı arkadaşlar?
Ne yapacaksın ki?
Oyun oynayacağım. Mal mısın sen?
Seni bir sikerim görürsün malı bak.
Ha,
Ne oluyor kanka, arkadaşın mı?
Sana ne lan yarra.
Arkadaşın olsa da mal olabilir kanka. Tamam.
Ya ağzını sikerim bak, kes sesini.
Küfür etme istersen.
sen de biraz beyinsiz olabilirsin bence.
Aynen, ben beyinsizim.
Evet, bence de.
Sus lan.
Saygını takın, saygını.
Ben sikerim seni bak ha.
Saygılı ol biraz.
Kanka saygısız yapacak bir şey yapmadık. Oyunun başında sen kaşındın.
Küfür ediyor. Sen kaşındın ne demek oğlum? Hayırdır amına koyayım.
Bir ajan seç.
Ya sana hayırdır ya.
Sana hayırdır ye.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Senin o ağzını sikeyim.
Evet, zaten anca taklit yapabiliyorsun bu kadar.
Selam YT ananızı götten.
Ya oğlum bir şey demedim.
Karın diye mırıldan yavram.
Adamlar küfür ediyor bana amına koyayım. Gelmiş saygısızlık yaptım.
Dexter izle, dünyanın en iyi iki dizisi.
Ne?
Kız arkada orgazm oluyor e.
<coughs> Tavuk pilav karşıya kız gelmiş bak.
Turov sıça sıça gülmek istiyorum, hadi koçum. Dexter oe.
<clears throat>
Direkt kıza mal dedin.
Adam bana küfür etti amına koyayım. Bu ne lan?
Tamam sen haklısın ok.
Niye başlamıyor bu oyun?
Kız olması mal olması için yeterli sebep mi bra?
Burada da lolümü başlattım mis amına koyayım.
Meme var mı anneninki?
Onları indireceğim, size söz.
Yük kalmadı.
Arada birkaç binada kaynayabilir. Ama zafer zaferdir.
Ananı sikeyim, harbi oynuyor lan. Jet, beni engeller misin kardeşim?
Nasıl oluyor böyle bir şey am?
Yani beni muteler misin? Sesini duymak istemiyorum da.
Şınav çekerken ablamı sikmişler hesabımı bul.
Ya siktir git ya.
Mutele mutele, sesini duymak istemiyorum.
Darius Junglene orospu çocuğu seni.
Kanka ben çok üşeniyorum. Sen beni mutele.
Yo ben de
Dolduruyorum.
Olsun.
üşeniyorum kanka, sen beni mutele.
Konuşma o zaman.
Aynen kanka, sen bana bir şey de ne bir şey de ben ne ben sana bir şey diyeyim, tamam?
Kanka ben şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben bu kıza bir şey demediğim halde bana niye laf atıyor?
Yo mal mısın dedim.
Sence bir şey demedin mi?
He?
Ne dedim?
Ama sakat mısın oğlum sen?
Ne dedim sana?
Kulakların duymuyor mu?
Ne dedim de böyle bir şey yaptın?
Gizlice bakmak yok. Bomba!
Sen ne dediğini bilmiyor musun?
Tamam.
Dedim aptal neyse bana ne.
Lan ne dedim? Anana mı küfür ettim oğlum? Ne dedim? Mal dedim sana ya.
Ee,
Ne oldu kanka, sana kimse bir şey demiyor mu?
Bomba dostum yolda.
Diyemiyorum.
Ne bu tripler ya?
denmesi mi gerekiyor?
Ne bu tripler amına koyayım ya?
Ne tribi ya?
Egoist. Ne
Spike yeri.
Phoenix sus kanka bak, küfür edince
egosu ya?
A'da düşman görüldü.
sonra niye küfür etti oluyor. Sus.
Kanka sen beni mutele dedim ben sana.
Egoistlikle bir alakası yok. Şu an sen kendi
Ayakta kalan son oyuncu.
Egoist.
kendine diyorsun.
Egoist.
Ya tamam, kes sesini. Cevap verme sen.
Kardeşim o kız senden emir almaz, tamam mı? Kendi fikri var, düşüncesi var.
Oha!
Sana ne oğlum?
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Sana ne?
Ondan sana ne ya?
Bir şey olmadı ama.
Yok yani erkeğin himayesi altına girme, tamam mı? Senin için söylüyorum.
Birincisi kaç yaşında o haberin var mı senin?
Kanka bana bak bana.
Kaç yaşında?
Şş, bana bak. Beni dinle lan be.
Kölen mi desene.
Bir dinle. Erkeğin himayesi altına girme diyorsun öyle mi? O zaman bir gün manitanla yanıma gel de manitanın yanında sikim. O zaman görürsün sen, tamam mı?
Kanka manitayla senin yanına niye geleceğim? Bana bunu açıklar mısın?
Tamam işte. Erkeğin altına girme diyorsun ya, himayesi.
Erkeğin altına girmiyor demedim.
Korumayı öğren. Korumacı ol biraz.
Spike C'de düştü.
Kızı korudun, ne oldu?
Ne anlatıyor bu orospu
Nereden? Atom bombası mı attım kıza
Orada.
evladı?
İyi uykular.
da kızı korudun?
Görüş kısıtlanıyor.
Manitine söyle.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Bombayı versene kardeşim, kuramıyorsunuz.
Vermiyorum amına koyayım.
Bak küfür ediyorsun.
Sen önceki tur çok güzel kurdun.
Ne kadar saygısızsın.
Aferin.
Tam vermiyorum. Ben kuracağım.
Saygısızsın.
Senin içinde bokluk olduğunu anladı adam.
Kalsın burada, elleme. At onu.
Atsana bombayı aşağı.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Öyle it gibi verirsin bombayı, tamam?
Sis atıyorum.
Phoenix kanka siktir.
Bir sus ya.
Bomba!
Av başladı.
Kutu arkası bir kişi var.
Yakar.
Bunlar senden daha aptal nasıl oluyorlar kardeşim?
Dolduruyorum.
108 dedi bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dik.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Kanka boşa sıkmasana.
Phoenix.
Canlan biraz takım. Hadi.
Kanka hiç ilgi çekmiyorsun. Tamam mı? Boşuna sıkma falan. Hiç ilgi çekmiyorsun.
Kanka sussana. Kurban ol, kurban ol. Mal. Mal öldü.
Evet, kendine sıkan, pardon, kendini kör eden.
Spike A'da düştü.
Seviye niye gittikçe düşüyor?
Aileyi zorbalamayın değil.
Aynen.
Geri geleceğim.
Bir düşman kaldı.
Bıçakları adama tutturamadı daha.
3.
Bıçak tutturamadı adama.
Spike.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
Spike A'da düştü.
Bıçakları attığı yere bakar mısın ya?
Ah!
Adam hariç her yere bıçak attı ya.
Yük kalmadı ki.
Böyle bir şey yok ya.
Kız hala senle konuşmaya
Sana ne amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
çalışıyor yazık da.
Kendini kör eden adam mısın?
Sana ne kanka? Sana ne? He?
Küfür etme kanka istersen.
Amına koyayım. Bak küfür oğlum bir sus ya.
Bak saygısızsın, saygısız, saygısız.
Taraf değiştiriliyor.
Kanka bir sus sikerim kanka. Lan bir sus lan.
Kanka saygısızsın diyorsun. Sabahtan beri delirtmeye çalışıyorsun insanları.
Saygısızsın.
Bir sus ya.
Saygısızlığa gelemiyorum, kusura bakmayın. Geniş değilim o kadar yani.
Tamam kanka siktir git oyna ya. Bak bak Phoenix.
Saygısızsın kanka, saygısız.
Bak küfür etmek istemiyorum.
Saygısızsın, saygısız.
Evet saygısızım kardeşim, tamam mı? Heh. O senin saygını da sikerim.
Saygısız, saygısızsın,
Ananı da sikerim.
Bunlar da seni
saygısızsın.
Bak.
sikiyor am.
Saygısızsın.
Tamam hadi siktir git ya.
Siktir git miktir git, ne biçim konuşuyorsun?
Hadi bir defol siktir git hadi. Hadi kaybol. Amına kodum sakat ya.
Saygısız.
Bomba!
Kolunu sikeyim.
Kolonu sikemezsin kanka.
Kaybol falan anlarsın ya.
Sen rahat ol, ben onu da sikerim.
Nasıl sikeceğim? Fark ettin mi? Senin seviyene düşerek konuşuyorum.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Tamam.
Ta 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 ta.
Dolduruyorum.
Mal yine ölmüş.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
İzle.
Hop!
Sen beni izlersin böyle.
Sen nereye?
Sana mı dedim ben? Mal değil.
Rüzgar, yolu göster.
Kapat.
Adam çıldırdı kendi kendine ya.
Saygısızsın oğlum. Kusura bakma oğlum dedim sana. <laughs> Takımda bir vuran mal kim?
Annen. Annen kanka.
Çok saygısızsın biliyor musun? Annem bu elo'da oynamıyor. Immortal'da oynuyor.
Gözlere dikkat! Dikkat! Gözlere dikkat!
Küfür ediyor bu insanlar ölsün kanka ya.
Ah be!
Spike A'da düştü.
Orada üçleseydim var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamaz ki bu mal. Alamaz dedim mal.
Tamam kanka. Sensin.
Saygısızsın. Saygısızsın.
Balonun en iyi oyuncusu sensin.
Saygısızsın.
Tamam.
Saygısızsın abi.
Tamam. Saygısızım.
Son sayı.
Evet.
Saygısızsın abi.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Evet. Evet evet.
Ateşe yaklaşmayın.
Evet.
Yazın bunu bir yere.
Lan oğlum sen nasıl iyi oynamaya başladın, etim yaralı gibi.
Doğru diyorsun. Haklısın.
Kanka neden böyle bir şey bulamayınca bütün lafları sıkıyorsun?
Kanka mal diyorsun, saygısızsın.
Kızı siklemeyeceğim.
Çok mu iyi oluyorsun yani? Vay en iyi laf sokan sensin. Aferin sana.
Hayır oğlum ya. İlgi çekmeye çalışıyor geri zekalı.
Evet işte.
Ama yanlış sallama da kanka.
Aşağılık kompleksi var.
Bence hiç böyle ilgi çekemezsin sen.
İlgi orospuların işidir kardeşim. Şu anda da ilgiyi çekmek isteyen Beroş.
Tamam. Tamam kanka. Senin ananı yolunu sikerim.
Aynen.
Görürsün orospuların işini bak.
<clears throat> Saygısız herif.
Amına kodumunun salağı.
Kız psikolog galiba.
Hadi biraz hareket.
Ultim hazır.
Git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat dikkat.
Senin kolunu sikim ben. Amına kodum salağı.
Yakar.
Mal ya. Yemin ederim mal ya. Adam önümde durdu vuramadı ya lan.
Spike A'da düştü.
Yakar.
He?
Dikkat.
Aptal amına.
Ah be! Vursam var ya göt edeceğim.
Tam mal.
Saldıranlar kazandı.
Saygısız. Saygısız herif.
Raze senden daha
Ya bir sus ya.
Saygısız.
kolsuzam.
Saygısız.
Siktir git.
Saygısız. Saygısız. <laughs>